Taksi şoförü için neyse bu da bu. Memur emekli olur, emekli ikramiyesi vardır. İşçi işinden ayrılır veya emekli olur, kıdem tazminat hakkı vardır. Peki siz yarın diyelim ki emekli oldunuz. Ne hakkınız var? Hiçbir hakkınız yok. Sizin hakkınız işte bu plaka arkadaşlar, bu plaka. Bunu koruyun. Bu plaka sizin hakkınız. Diyeceksiniz ki, ey hükümet, ey belediye, neyse muhatap. Sen emekli olduğunda sana dünyanın emekli ikramiyesi veriliyor. Peki ben emekli olduğumda ne oluyor? Bu benim ekmek teknem. Benim geleceğim ve benim güvencem. Gerçekten de bu plaka dışında sizin hiçbir güvenceniz yok. Hiçbir güvenceniz yok. Değer artarmış. Keşke değeri çok daha fazla artsa. Ne olur? Değeri artarsa ne olur? Yani bu parayı alıp siz yurt dışına mı kaçıracaksınız? Sanki milyon dolarlar bir şeyler de o işte buradan kurtaracağız. Ya artsa artsa ne olur zaten? Anayasanın 173. maddesi. 173. madde esnaf ve sanatkarın korunması. Maddenin başlığı bu. Esnaf ve sanatkarın korunması. Yani bir anayasa gereği olarak bir hükümet esnaf ve sanatkarı korumak zorundadır.